Bugün sizlerle birlikte şöyle bir şey yapacağım. Evimde biliyorsunuz çok değişiklik yapmak istiyorum kafamda. Biliyorsunuz ben kafam biliyor onu. Of, bir sürü değişiklik istiyorum. Daha eşyaları yerleştirmedim. O yüzden yani değişiklik yapabilirim. Bu arada bir şey için girmiştim aslında buraya. Sizin haberiniz tabii yok. Çünkü bundan önce bir tane video çektim. Uf, aşırı sebim bozuluyor şu an. Evi çok kötü tasarladım. Pinterest'ten birkaç tasarım bakarak o, aslında evi tasarladım tabii ki de ama birkaç değişim yapmak isterim. Çocukların odasında falan değil de annemin odasında bir değişiklik olabilir. İki tane paket aldım eve giderken. Açarız, bu daha da size sürpriz olmuş olur. Of, içim şişti bunu fırlayana kadar. Bu niye çıkmadı peki? Arkadaşlar hatırlıyorsanız burada bir piknik paketi vardı. Ama onu neyse biz yanlış aramışız gene. Piknik paketi istiyordum ben. Onu neyse evden gidip bakarız. Belki de eve paketlemişimdir çünkü burada yok. Hani ben en son burada görmüştüm onu. Ay çok üzüldüm ya. Ben burada istiyordum onu. Neyse. Sorun yok, herhalde buradadır. Ya da ki evdeki paketler. Burada evdeki paketleri daha açmadım ve bir elbise de hiçbir şey yok daha. Orada da bir şey yok. Kaldı böyle. Bu arada çocuğun ismini buldum. Aa, bir saniye, kaçıncı kattaydım? Bir tane benim çocuğun ismi. Şöyle bir şey yapayım ki ben birkaç gündür isim araştırıyordum böyle YouTube'da, Google'da falan. Arda. Ben de süper Arda. Arda. Oğlum Arda ya, geç yerine. Bir ses kontrolü. <laughs> Arda bence kızın adı Melisa. Çünkü kızın adını Mine, Ezgi falan. Ezgi zaten biliyorsunuzdur çoğunuz. Ee, şeyde beni eskiden takip edenler bilir. Aşırı eskiden diyorum da ben sanki kaçıncı yüzyıldan beri YouTube'dayım da tövbe yarabbim tövbe tövbe. Arada tak takmayın lütfen bana. Ay arkadaşlar ya. Bazı sözlerimi takmayın. Şöyle bir şey var. Ben hani bakın bu ev bu var ya. Bunun içine koyulan şeyi arıyorum, arıyorum, bulamıyorum. Yardımcı olun. Ben nasıl bulacağım bunu? E ben nasıl? Arkadaşlar araştırıyorum. Bayaktan da bakıyorum zaten. Ama bir buraya falan bakmadım. O da burada olma ihtimali yok zaten. Ama burada olabilir hani. Burada çünkü birkaç tane değişik şeyler geliyor. Of. Temiz hesaplarım oynadı ya. Buradadır umarım. Hayır, burada da mı yok? E ben nasıl bulacağım onu?
Arkadaşlar ben onu bulamıyorum. Yani bulup geleyim derken de ümumiyyətlə yok ortada. Çok çok sinirim bozuldu. Aslında arkadaşlar hiçbir şekilde değişiklik yapmayacaktım. Aklıma böyle fikir oturmadı. Neyse herhalde paketlerin içindedir. Artık aramak istemiyorum. Çünkü bunu aranacak gibi değil. Bayaktan arıyorum. Bak bulamadım. Burası böyle oldu. Burada işte şişme şeyler falan filan var. Kusura oralara bakmayın. Bakın işte bu paketler yığıldı. O yüzden bugün evde düzenlik yapacağım. Yani paketten çok şey yapmayacağım. Yani her defa paket diyorum. Ama bundan sonraki video büyük ihtimal e, part yani dizi olmayacaktır. Part olmayacaktır. Bu arada diziyi ben en azı şimdi dizi maraksız gelebilir. Aile dizisi diye düşünmeyen. Aile dizisinden sonra bunlara yakın akraba. Spoiler vereyim biraz. Yakın akrabaları gelecek. Çünkü part üçü geç atabilirim. Yakın akrabaları gelecek. Böyle şey olacak böyle. Ama akrabalarından bir tane hani diyordum ya e, Aynur galiba adı. O diziye bakıp söylerim. O kadın gelecek ve bunu esirlerini umacak. Kavga çıkaracaklar evde. Bir sürü şey. Olay olay olay. Ve sonra böyle bir şey içerisinde aldatma da var. Ama tabii ki de Milli şey Sıla'yı aldatmıyor. Başka bir kızı aldatıyordu. Ben arkadaşlar tabii ki de burayı aşırı berbat yaptığımı düşünüyorum. Bakın. Çok klasik oldu burası ya. Mutfağa bakmayın, burası çok klasik oldu. O yüzden burayı da biraz değiştirmek fikrim var. Bura kalabilir aslında ama burayı da yine değişiklikler. Şimdi üçün-, üçüncü katta da şöyle değişiklikler. Çocuğun odasını biraz daha abartabilirim hani. Bence çocuğun odası aşırı güzel bir fikrim var. Çocukların yatağını bir değil böyle ayırarak koyacağım. Evet bu da iyi yattı. Ay burada hep kamera oraya koyuyorum diye videonun bozuntusu kay-, kayıp kayıyor böyle. Ortaya koysam oluyor. Aşağı nereye koysam video öyle çıkıyor. O yüzden video ben bin kez bakalım hazır çıkmışken kızınki oldu zaten. Artık erinmedim, açacağım. Böyle bunlara şeyler yapacağım. Ayrı ayrı. Bakın hatta burada var ya. Burada ay ben ayrı ayrı yapmak istiyorum ama ayrı da, ayrı da çok tatlılar. Neyse. Sorun yok. Bir saniye. Neyse devam ediyoruz. Ay her videoda buraya yukarıdan bir mesaj geliyor bebeğim. Videoyu bozmak mecburi kalıyoruz. Uzun. Bence tabi bu yapmayayım. Ama bunu yapabilirim. Ben çünkü çok değişik seven biriyimdir.
Ama bu da yapabilirim. Hangisi? Siz yorumları yazın ama hareketlik e, bunu kullanacağım. Ama siz yorumları yazın. Siz hangisini isterseniz bebeklerim. Biliyorsunuz ben sizi hayatta kırmıyorum. Ya yaz öyle deyip bir anda kendi istediğimi yapmam çok iyi olur değil mi? Ama öyle yapmayacağım tabii ki de. Erkeğin yatağını da siz seçin. Bu mu bu mu? Ay çok kararsız kaldım ama gene dediğim gibi erkek olduğu için bence mavi aşırı ideal. Bana göre bu ama bu da çok güzel ya Rabbim. Bana yardım et. Ben şimdi hareketlik bunu kullanacağım ama siz dediğim gibi sizin istediğinizi koyacağım yani. Öyle düşünmeyin. Bazı insanlar öyle düşünüyor ki ben, çünkü siz yorum yazmadığınız için sanıyorsunuz ki ben yorum atsam bakmayacağım. Neden bakmıyorum? Hatta bir yorum gelmişti. Açın bakın şeyde hangi videodaydı ya? Avatar Worlds'ta idi. Yani bilmem, tam video editleyip atarım size belki. O videonun yorumuna yazmıştı kız. Ay kız da çok yedim, çok tatlı kızdım. Neyse. Burada böyle erkek ve çocuğun kızın dolapları. Ay bu ne? Bu burada berbat durdu bu arada. Ay bu ne ya? <laughs> Ağlayabilirim her an. Arkadaşlar burada sığmıyor bu. Sığmıyor. Bunca ne vardı bu arada? Bir dakika bakabilir miyim? Ha defterler. Çok manasız bir şey bence. Bence bunun buradaki oda var ya. Buraya kenara koyarsam çok belli olunmazmış. Yalnız çok belli olunmazmış dedikten sonra direkt belli olunmaz. Evet hep öyle oluyor ya diyorum. Belli olmaz, belli olunuyor videoda. Ya resmen burada bir şey olmadı belli. Basbayağı. Bunu da kaldırıp buraya koyabilirim. Oh be, yer açıldı. Zaten yeri vardı, ben nereden? Aa şey yatak vardı değil mi? Bence bunu buraya koysam sorun olmaz. Aha. Kız şimdi yüreğime attı. Bak buraya ayna koymuyorum. Çocuk odası. Bakın bu detayı atlamayın. Bu detayı atlamayın. Bakın ben sizin için neler katlanıyorum. Bakın burada sinir krizi geçireceğim. Şimdi yalnız bir, bir anda bebek biberonun çıkması. Buraya da bir şeyler koyması. Bura herkes için, yani çocukların hepsi için oldu. Ya ben ne konuşuyorum ya? Ya Rabbim, arada böyle salak saçma konuşmalarımdan bıktınızsa söyleyin, öyle konuşmam. Ya her odaya bundan koymam şaka mı cidden yani, her odaya aynı şey koyulmaz. Üst kızın, alt erkeğin. Burada mayolar. Ya Rabbim şükür. Ay şimdi neyse düşeceğim ya Rabbim. Bak buraya olabilir. E E Of. Bir saniye ya. Burada çocukların ben elbiselerini almıştım. Bakın lülmülüt çocuklar. Çılırçıplak geziyorlar. Ama üç tane olmasının imkanı yok. Hani burada bayağı vardı. Vardı ama burada. Ama bana var derdi. Var derdi. <laughs> Benim her konuyu oraya getirmem. Ama bu şaka olabilir cidden. Bakın bu da erkeğinki var, kız. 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 Her an bayılabilirim. Kızınki ne? Aa. Aha. Gene yok. Ama Allah'ım ekber. Buna ne oluyor? Tövbe tövbe tövbe. Bakın Toca Boca'ya bir şey oluyor. Dönüşüyor Toca Boca galiba ya. Ya Rabbim bu ne be? Üstü de gelmiyorlar. Daha fazla moralimi bozamayacağım. Erkeğin dolabına da yerleş. Ya videoda resmen neyse. Oraya ben editlerim. Sorun yok ama resmen. Bu bence aşırı süper bir parça. Bakın. Aa, ana buna düşmüş. Çok tatlı bir parça. Ay bu da çok tatlı oldu. Şimdi askıya koyacağım. Şapkaları ise şöyle bir şey yapalım. Benim gene kendimden uydurduğum bir fantaziyle gidiyoruz. Yani devam ediyoruz. Böyle çocuklara göre bakın. Sırf ama sırf çocuklara göre. Çocuklar bunu unutmayın. Bakın sırf sizin için böyle bir şey ayarlıyorum. İçine dolduracağız bunu. Ama buna sığmıyor ya. Böyle aa ana sığdı. Benim her şeyi... Ay Deliha filmine bakmışsınızdır. Orada her şey ana diyor. Ben oradan götürdüm galiba. Götürmez olaydım neyse. Ya böyle bir şey var. Bu da çok... Bir saniye arkadaşlar. Neyse arkadaşlar diğeri part... E, bu part olacak. Yani ev düzenliyorum part bir. Çünkü bu en azı bu part ona kadar <laughs> gidebilir. Neyse. Part ikiye gelin. Çünkü bu part birde ve çok uzun sürdü bu sanki. Neyse arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı, bunları yerleştirin. Like atmayı unutmayın. Ben bu iki tanesini yerleştirene kadar. Yani siz de ay niye yani buradaki butona basmak bence hiç zor olmamalı. Lütfen bakın. Abone olup like atmayı unutmayın canlar. Biliyorsunuz size yirmi abone olduğum anda o kadar büyük bir sürprizim var ki artık şaşırmaktan ağzınız açık kalacak. O derecede bir şaşkınlık yaşayacaksınız ve diğer partta göstereceğim zaten.
Eğer yirmi abone olursam, bakın bu partı izlenme sayısını söyleyeyim. İzlenme sayısı bu videonun en azı elliden elliden en az elliden elli veya da veya da kırk olursa ben size bunun part ikisini açacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu arkadaşlar?
Devam edeceğim. Ama istemezseniz siz, siz yerleştireceğim. Bakın hatta diziyi de keseceğim.
Ben biliyorum.
Kanalı bile bırakabilirim. Ben her an böyle biriyimdir. Aslında ikizler burcu da değilimdir.
Yemeğini
Ben neden kararsız oldum böyle.
ne?
Neyse her an değişen biri değildim. Ama neyse böyle videolarda aşırı değişiyorum. Neyse siz kendiniz bildiniz artık. Bu videonun izlenme sayısını kırka çıkarırsanız. Yani bugün kırka çıkarırsanız bunu videoyu ciddi diyorum. Bakın bir gün ve de ilk yoruma şey yapacağım, sürprizim var ilk yoruma.
Mami bu değil.
Bakın ilk üç yoruma. İlk üç yoruma sadece. Ha bakın bu spoiler veriyorum ben şu an burada. İlk üç yoruma bir sürprizim var. Gelin ve görün istediğiniz sürprizi sanırım. Kendine abone like atmayı unutmayın. Bye bye.